Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım, iyi misiniz canım alem? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Rainbow Friends tek blok adasında oyun oynayacağız arkadaşlar. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Rainbow Friends'in odası var. Oraya gitmek çalışacağız ve arkadaşlar gizli sandıkları almaya çalışacağız. Bugün de tekrardan da Gökçe ile Tombiş var. Hoş geldiniz bakalım.
Hoş bulduk Göğe amca.
Hoş bulduk.
Nasıl bakalım, iyi misiniz?
Valla ben çok iyiyim Tombiş.
İyi Göğe amca sen nasılsın ya?
Sen nasılsın, iyi misin?
Aa, Tombiş niye aşağı attın?
O ne?
Attım onu.
<laughs> Arkadaşlar Gökçe Tombiş'i aşağı attı.
Attım. Aa, Tombiş'e baybay.
<laughs> Hadi bakalım o zaman çalışkan. Şimdi blokları kazarak ve hediyeleri kazanacağız arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle kazalım kazalım kazalım, şunları kazalım şöyle. Oo, şunlara baksanız arkadaşlar, vallahi bir sürü kazıyoruz. Şimdi bunları kazdıktan sonra köyle yol yapacağız ve arkadaşlar köylüden eşyalar satın alacağız. Hadi bakalım.
O ne? Görüşürüz.
Tombiş.
Arkadaşlar Tomiş Gökçe aşağı attı. Tomiş o zaman ben de seni şöyle hop dedik.
O ne?
<laughs> Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. O zaman biz şöyle yolumuzu yapalım şöyle. Yapalım bakalım şöyle. Hop hop yapalım şöyle.
Aa, olamaz, ben kendim aşağı düştüm.
Tamamdır. Ya Gökçe ne karsa karsın ya. Arkadaşlar buradan şöyle çimen alacağız.
Aa, evet ya.
Bir tane daha çimen alabiliyoruz mu? Alamıyoruz ya. Birazcık daha buraya ihtiyacımız var. O yüzden şöyle biraz daha kazmamız lazım arkadaşlar. Şöyle kazalım kazalım kazalım. Evet şimdi gideceğiz, azıcık daha alacağız blok şöyle. Ya Tomuş ne yapıyorsun? İttirme beni.
Önce ben de.
İyi tamam bakalım, al Tombiş'im. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz bir iki tane böyle çimen aldık. Şimdi bu çimenleri buraya koyacağız ve odamızı büyüteceğiz. Hadi bakalım Tombiş, Gökçe, sizler de bir şeyler yapın ya.
Bol bol çimen aldım. Tamam tamam, şimdi kazdım. Çimen yapmaya başlayacağım. Adayı büyütelim bakalım. Adanın adı da ne olsun? Adanın adı ne olsun sizce arkadaşlar?
Bence adanın adı Tombiş'in koca göbeği olsun.
Ne ya olmasın?
Olur Tombiş'in ya da Gürol'un akılsız kafası da olabilir.
Evet. Ya hayır ya arkadaşlar ya.
Akılsız kafa, minecraft.
Gökçe ne diyor ya?
<chuckles> Şöyle şuraları da yapalım bakalım.
Neyse hadi bakalım şöyle. Şöyle şöyle koyalım. Hop hop koyduk. Sonra buraya da koyduk arkadaşlar. Aa, biraz daha ihtiyacımız var. O yüzden çalışkan gidip şimdi biraz daha alacağım. Şöyle aa hayır blok yok ya.
O ne? Oğlum ne kaçı kaçın Göğe amca? Belki de bunu yapsana.
Evet arkadaşlar birazcık daha blok almamız lazımmış bizim buradan şöyle. Alalım bakalım şunları şöyle alalım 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 alalım. Oo tamamdır. Biraz daha yaptım. Şimdi arkadaşlar bunlarla gideceğiz şöyle. Çimen bloğu alacağız. Şu çimenlerimizi. Aa bir tane daha çimen alabiliyoruz. Onu da alalım o zaman şöyle. Evet adamımızı biraz daha büyütüyoruz arkadaşlar. Ne kadar büyük olursa o kadar iyi olur.
Aa, bende de çimen bitti. Şöyle para kazalım ben de birazcık. Kazalım kazalım şöyle. Sonra ben de odayı koskocaman yapacağım.
Tamamdır bakalım.
Şöyle bakalım.
Oo ben bayağı bir büyüttüm. Baksana Gökçe şuraya. Bayağı bir büyüdü hem de. Bak.
Bakayım, evet vallahi bayağı da büyüdü. Baksana şuna. Ama hala yeterli değil Gürol. Biraz daha büyümesi lazım. Tarla ve ev yapmamız için bunlar Böyle kazalım bakalım.
Evet Evet doğru söylüyorsun. Ev yapmamız için çok büyük olması lazım adamımızın.
Evet, çok büyük olması lazım hem de. Şöyle kazalım, daha çok çimen alalım, daha çok çimen alalım.
Tamamdır Gökçe.
Dünyanın en büyük adası bizim adamız olsun.
Ben bayağı bir büyüttüm yani burayı. Baksanız arkadaşlar, o da yani bayağı bir büyüdü. O zaman siz de odayı büyütmeye çalışın. O yüzden arkadaşlar ben de gideyim şöyle birazcık daha blok kasayım. Bu bloklarla arkadaşlar kendimize tahta alalım. Tahtayla ev yapalım bir tane. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar kazalım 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 şunları. Tamamdır, bunları kazdık. Şimdi arkadaşlar gidelim şöyle tahta alalım köyden. Merhaba köylü.
Merhaba abi, alabilirsin istediğini yani paran varsa.
Aa, tahta yokmuş. Tuğla gelmiş.
Evet abi, güncelleme geldi, artık tahta yok, tuğla var yani. Adanız daha da güçlü olsun diye eviniz yıkılmasın.
Tamamdır bakalım köylü. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi köylü tuğla getirmiş tahta yerine. Ben de şöyle ne var başka?
Gürol, evi ne tarafa yapacaksın?
Evi bekle, birazdan geleceğim yapacağım. Bir de yatak alalım arkadaşlar. Tamamdır, benim bütün param bitti Gökçe. Şöyle yapacağım şunu, tam da buraya yapacağım evimizi, tamam mı?
O zaman ben de buraya tarla yapıyorum, tamam mı? Tarla lazım Gürol, yoksa aç kalırız. Yoksa bu adada ölürüz, öyle değil mi?
Evet doğru söylüyorsun. Of ya, yanlış koydum.
Şöyle o yüzden buraya bir tarla lazım.
Kazma ihtiyacım var. O yüzden arkadaşlar biraz daha blok kazacağım. Şöyle kendime kazma alacağım. Hadi gidelim alalım bakalım. Şuradan şöyle kazmamızı da alalım. Tamamdır arkadaşlar, kazmamızı da aldık. Evet, şimdi adamımızı yapmaya tekrardan devam edebiliriz. Tomiş ne yapıyorsun? Şöyle şurada kazalım şöyle arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi evimiz mükemmel olacak, çalışkan ailesi. Şöyle şöyle herkes kendi yatağını kendi alsın, tamam mı?
Ben aldım ki.
Bak Tomiş almış Gökçe, sen aldın mı bakalım yatak kendine?
Aa, ben tarla yapıyorum. Siz alın bana. Şöyle şuraları da koyalım.
İyi tamam hadi ben sen alırım.
Su koyuyorum.
Sen o kadar çünkü adayı büyütmeye çalışıyorsun sen.
Evet. Aa, bir de çapa almayı unutmuşum. Çapa da almam lazım benim tarla için çapa lazım Gürol. Önce çapmamız lazım, sonra ekeceğiz. Anladın mı? Ne ekersen onu biçersin.
Aa, anladım.
Ne kesin bir çeşim mi? Sen git kendi kakanı ek o geçsin yani. <laughs>
Ya ay tabii ya, Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Manyak ya, şöyle şurayı da hemen alalım.
Evet arkadaşlar şuraları kazalım. Buraya kapılar koyacağız. Şöyle kıralım buraları.
Aa, yanlış almışım.
Evet şimdi de arkadaşlar buraya yatağımı koyacağım ben. Evet ben yatağımı koydum. Hadi gidin siz de yatağınızı alın ve yatağınıza koyun. Şimdi arkadaşlar şöyle birazcık daha blok alacağım. Şöyle hızlı hızlı kazalım bakalım. Çat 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 çat. Kaz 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 kaz. Şöyle kaz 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 kaz. Şimdi arkadaşlar evimize kapı alacağız. Şuradan kapılarımızı alalım. Bir tane fırın alalım arkadaşlar. Bir de çalışma masası alacaktım. Of ya, yine yetmedi param ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Buraya şimdi iki tane kapı koyalım. Sonra arkadaşlar içeride bir tane fırın koyalım. Fırınımıza arkadaşlar ekmeğimizi koyacağız ve pişirip yiyeceğiz. Karnımız aç kalmayacak. Hadi bakalım şöyle birazcık daha kazmamız lazım. Hadi bakalım hızlı hızlı kazalım kazalım kazalım. Şöyle kazalım. Yoksa sen tarla yaptın mı? Aa, daha tarla yapamamışsın.
Ya ben tarlayı kazamadım Gürol. Baksana kazılmıyor. Neden, bir sorun var? Bakar mısın? İkisiyle de kazamıyorum.
Sen yapamıyorsun çünkü ya.
Ne demir kazmayla? Ya sen yap o zaman.
Sen ver bana onu.
Al verdim al. Bunu da vereyim.
Bak böyle yapacaksın, tamam mı?
Al bu da senin olsun.
Bak şöyle hop, gördün mü? Pat pat pat.
Aa, anladım.
Ya böyle yapacaksın.
O zaman sen yap, ben de havuç çekeyim, bir de patates, tamam mı?
Tamamdır hadi sen onları ek.
Şöyle şuralara Da yapalım bakalım.
Ben de Geçiyorum. Ben de patates koydum şöyle. Patatesi ben çok seviyorum.
Tamam, patates de koy.
Patates kızartmasını.
Ben de çok severim.
Bana patates kızartması yapın ya, patates kızartması.
Ya dur Tombiş'ini bırak şimdi patates kızartmasını.
Tamam, ben de patates kızartması sonra yaparım, tamam mı? Şu an değil. Önce adamız büyüyor. Vay canına Gürol, evin içi ne kadar da güzel olmuş.
Evet, çok iyi oldu.
Fırınımız bile var. Evet, fırınımız bile var. Gürol, sence şuranın içinden ne çıkacak? Aa, Tombiş, atma beni aşağı.
Ya kavga etmeyin.
Atma beni, atma. Ya, atma.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al şunu.
Ha, al sana al.
Ya ne yapıyorsunuz?
Ah, <laughs> Tombiş'i düşürdüm.
On Gökçe sen de görüşürüz.
Aa, olamaz ya.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şu zırhlarımızı da giyelim.
Gürol, of ya.
Bakın ben kendime zırh aldım, gördünüz mü? Ya sizin daha zırhınız bile yok.
Vay canına. Aa, ben de alacağım, ben de alacağım. Bana ne, bana ne, bana ne. Şöyle hemen alalım şunları.
Ben de alacağım, ben de, ben de, ben de, ben de.
Tombiş, benim aldıklarımdan çalma.
Ya açamıyorum ben seni, sen şimdi siz.
İyi, al bakalım.
Ya kavga etmeyin yeter artık.
Şöyle şunu alalım.
Şöyle arkadaşlar biraz daha kazalım şuradan şöyle.
Bir de bunu alalım. Oh, alamıyorum.
Oo, şuna baksanıza, bir sürü oldu vallahi arkadaşlar. Biraz daha kazalım, kendimize silah da alacağız.
Sen senden çalayım. Ben senden çalarım.
Ya çalma ya.
Şöyle yap yap bakalım. Aldım ki.
Al bakalım, al bakalım.
Aa, tamam. Tamam, sen al, sen al, sen al.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al bakalım, al bakalım.
Bana ne, bana ne, bana ne, sen al. Aa, olmaz. Aa, olamaz.
<laughs> Tombiş görüşeceğiz, sen de görüşürüz Tombiş.
O ne? Ah, atamadım, al şunu.
Oh arkadaşlar Tombiş beni aşağı attı. Ulan Tombiş. Of arkadaşlar ya, Tombiş beni aşağı attı ya.
Bir de beni aşağı sen beni şuna atayım anne böyle.
Sen de gel. Seni aşağı Ben sana intikam alacağım.
Ya tamam ya, tamam ya. Yapmayın yapmayın, tamam hadi beyaz bayrak barışık, tamam mı? Şimdi arkadaşlar şöyle zırh alalım kendimize.
İyi, tamam, barıştık.
Sonra bir de ayakkabı alalım. Bir de silah alalım arkadaşlar. Tamamdır Gökçe, ben hazırım, siz hazır mısınız? Hadi gidelim artık şu yukarıdaki Rainbow Friends adasına.
Evet, ben hazırım. Hadi gidelim bakalım.
Hadi gelin bakalım şimdi. Ki bu bloklar acaba yeter mi? Bilmiyorum ya. Göktenmiş çık, ben yapacağım yolu. Sen yanlış yapıyorsun. Şöyle yavaş yavaş yapalım. Sizin silahınız var mı?
Benim annem var. Gökçe bir şeyim var mı ya?
Benim yok ya.
Evet Gökçe, aldı mı silah?
Benim silahım yok ya. Hiç yok. Dur birazcık kazayım. Siz yapın, ben silah geliyorum.
Tamam hadi. Tamam sen yolu, ben yolu yapıyorum, sen de silahlı gel, tamam mı? Hadi bakalım şöyle. Şöyle yapalım bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yolumuzda yapıyoruz. Hop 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 hop. Tamamdır. Evet yolumuz çok güzel oluyor. Bir de şuradan şöyle gideceğiz arkadaşlar. Şöyle sonra biraz daha şöyle yol yapalım şöyle. Hop yapalım. Sonra buraya da yapalım şöyle.
Evet, silahımı aldım.
Ya aldın mı?
Evet evet, aldım. Şimdi onların işini bitireceğiz, öyle değil mi Gürol?
Hadi gelin bakalım. Ben hazırım. 3 deyince içeri dalıyoruz.
Ben de bakayım Gökçe amca silahını çek.
Aynen arkadaşlar, hemen şöyle silahımızı çekelim. 3 deyince içeri giriyoruz. 3, 2 ve 1. Bam bam bam. Gelin bakın buraya Rainbow Friends'ler.
Gelin buraya, hepinizi öldüreceğiz.
Aa, gelin bakalım.
Gelin bakalım.
Hiçbir şey yapamayacaksınız.
Hayır olamaz.
Gelin bakalım.
Al bakalım şöyle.
Aa, gel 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 bakalım.
Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez.
Bu savaş bitmez.
Bam bam. Hayır mermim bitti arkadaşlar.
Aa, ben de bitti.
Mermim bitti.
Olamaz.
Bekle Gökçe, kurtaracağım seni. Al bakalım şöyle.
Aa, yardım et Gürol lütfen.
Al bakalım sana pislik.
Aa, olamaz.
Al bakalım. Al bakalım şöyle.
Olamaz.
Ah, hayır olamaz Gökçe.
Aa!
Arkadaşlar Rainbow Friends Gökçe aşağı attı ya. Aa, burada sandık var. Hemen şu sandığı alalım arkadaşlar. Odamıza doğru gidelim. Bekle Gökçe, geliyoruz oraya. Sandığı aldık. Bak görüyor musun?
Gürol gel gel, koş koş bakalım.
Gökçe amca hadi azıcık işte ne çıkacak?
Vay canına.
Ne gittim.
Bakacağız şimdi Tombiş'im. Bakalım arkadaşlar. Oo, şunlara bakın. Hemen alalım şu takım elbiseleri.
Vay be!
Paralar çıktı.
Ben, şey aldım, ben kolyeyi aldım, kolyeyi aldım, tamam mı?
Bak nasıl oldum? İş adamı oldum. Gördünüz mü arkadaşlar?
Vay canına, çok güzel, çok iyi duruyorsun Gürol, aşırı havalı.
Takım elbise giydim.
Uy, şu payaya bakın.
Baksana bana.
Oha, senin elmas kolyen var. Tombiş'e bak, bir sürü parası var.
Evet, var bakalım.
Oo, bir sürü payam var.
<chuckles> Vay canına.
Alın bakalım, alın bakalım size pis fakirler.
Yaşasın.
Ya Tombiş deme öyle ya.
Ha, Tombiş ya. Allah'ım yarabbim ya.
Oo, bayağı bir geliştik. Neyse bakın canım alem.
Evet, baksana.
O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim artık. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tam da şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dileklerinize dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım, tıkla tıkla. Bakın arkadaşlar, solda video var ve sağda video var, tamam mı? O videoları tıklayın. Hadi bakalım canım alem, ne bekliyorsunuz, tıklasanıza. Bakın solda video var ve sağda video var. O videoları tıklayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Baybay.
Görüşürüz.